Merhaba arkadaşlar, hayırlı akşamlar. Sizlere şimdi kırk ikilik kuluçka makinemden çıkan yavruları bir e, gurk tavuğumuz olmuştu. Onun altına koymayı deneyeceğim. E, bakalım kabul edecek mi? E, yoksa onları dışlayacak mı makineden çıktığı için? Bunu göreceğiz. E, bakalım, hemen deneyelim. Evet, biz oradan çıkan civcivleri ana kucağımıza aldık. Evet, gayet mutlu görünüyorlar. Şöyle yavaşça açalım. Tabi ilk gün olduğu için ben tut pekmeziyle ilk bağırsaklarını çalıştırsın diye bir karışım yapıp içirdim. Şimdi yeni yeni yeme düşmeye başlamışlar. Tabi birbirlerinin ayaklarını yiyorlar. Evet. Şimdi içlerinden bir tanesini alacağım ve gurk olan tavuğumun altına koyacağım. Evet, flaşımızı da açtık. Gurkümüzün yeri karanlık. Evet, bu civcivler Silver Wyandotte tavuklarımızın civcivleri. İstemeyecek galiba. Oo, bana kızdı. Ona dokunuyorum diye kızdı. Bir saniye. Çağırıyor. Bakalım alacak mı? Bakalım. Evet arkadaşlar. Civcivimiz ona sokulmaya çalışıyor. Ama kendisi bir şey demedi. Evet, evet, başardık. Aferin sana. Başardık. Kabul etti. Şimdi güvende. Evet arkadaşlar, bu tip videolarımızın devamı için abone olmayı unutmayın. Tekrar herkese hayırlı akşamlar. Aferin sana.